Hepinize SHeDoWnFall'un yeni bölümünde hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orçun. Bugün menzilli silah ürünlerini anlatacağım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi zaten çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden ilk önce Arbaletten başlayalım. Arbaletin sadece bir tane ürünü var. O da zehirli uç. Herhangi bir arbalet mermisi yediğinizde şöyle yavaş yavaş zehir etkisi ediyor. Yani direkt canından götürüyor armor olsa bile. Bunun görevi var tabii ki de. Görevinde toplam 10 tane mermi değdirmeniz gerekiyor. Mermi değdirince ne işe yarıyor? Tabii ki de zehir daha da hızlı vurmaya başlıyor.
まさか こいつの 頭は石 でできているのか。
Tüm olayı da bu kadar. Ne kadar çok mermi tuturursanız o kadar daha fazla canı gidecek. Hani sadece bu kadar tüm etkisi. Çakalımıza geçelim. Çakalımızın toplamda 2 tane ürünü var. Şimdi ilk önce zırh delicinin olayını anlatayım. Zırh delicinin olayı. Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Şimdi armor olacak. Direkt armoru hiçe sayıp sadece candan indiriyor.
ま さかこいつの頭は石で できているのか。
Zırh delicinin olayı bu. Yani hasar atmıyor. Sadece hasarı cana veriyor. Hani armor hiçe sayıyor yani. Böylece canı az olan sadece armor yenilen kişileri daha hızlı öldürebilirsiniz. AST'si daha çok hasarı arttırıyor. Şu şekil. Gün kanat atışı da bir şey yapıyor. Belli bir mesafeden sonra daha fazla şey yapıyor işte. Yani daha çok hasar arttırıyor. Tüm olayı da bu kadar. Şimdi topa geçelim. İlk önce çift atış seken atıştan başlayalım. Şunu bir atalım. Toplam 80'li top tutturmanız gerekiyor. Olayı da şu. Bir top atınca ardından ikinci bir top da atıyor. Görevi zaten direkt yapıyorsunuz. Görevi yapınca da direkt seken atışa geçiyor. Bu seken atış sayesinde direkt düşmanı yerden sektirebilirsin ve top direkt ona doğru gider.
鉄影が 準備 できたぞ。
Tabii bayağı yakın anlatmak gerekiyormuş. Yani bir yerine iki top atıyorsunuz. Tüm olayı bu kadar. O bir de hangisine? Ha, şıkkım getiren Bora. Bu da patlama alanı genişletiyor. Bunda tabii de görev var. Toplamda 8 top tutmak gerekiyor. Ve bunun olayı şu. Bir top attıktan sonra düşmanı yakıyor. Hani yakma olayı olarak kullanabilirsiniz. Meteor'a geçelim. Meteor'un olayı direkt top normalde yavaş yavaş aşağı doğru düşer. Ama Meteor'a sahipseniz top direkt düz gidiyor. Şu an attığım yere doğru dümdüz gidiyor. Ama meteor yoksa da şöyle gider. Bakın direkt yere düşüyor. Yarısına bile, yarısına anca geçti. Topun olayı bu kadar. Diğerine geçelim. Tabanca. Tabanca sadece iki tane ürünü var. Hızlı güçlenmenin olayı şöyle. Direkt mermileri ikişerli dolduruyor. Ama de bayağı böyle 5 kere çıt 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 yapması lazım ama bu 3'e düşüyor. Direkt çok daha hızlı dolduruyor. Olayı bu kadar. Bir de bunun görevi var. Tabii şu an patlayan mermilerin etkisi şey oldu. Ve daha fazla geniş alana etki ediyor. Görevi sadece bu kadar. Yani daha fazla hasar atıyorsunuz. Olayı bu. Patlayan mermilerin olayı şu. Böyle tek tek sıkarsanız türün işe yaramaz. Bir doldurma yapmanız gerekiyor. Şu şekil.
Ve ne kadar çok doldurmayla ateş ederseniz o kadar fazla patlıyor. Bu patlama bir veya 2 saniye sonra etki ediyor. Ve direkt hem hasar atıyor hem de stun atıyor. Düşmanın şarj saldırılarını iptal ettirebilirsiniz. Son olarak Y'ye geçelim çünkü diğer silahların şey yok. Parça sesiyle bir yerine 3 tane ok atmanızı sağlıyor. Ha, tabii de hasardan düşürüyor. Tüm olayı bu kadar. Ateş okuna geçelim. Ateş okunda direkt şarjı ok attıktan sonra direkt yanma atıyor. Olayı da bu. Tabii bunun görevi de var. Görevi yaptıktan sonra sonraki olay şu. Düşmana şarjı bir ok attıktan sonra düşmanınız kaçınamıyor. Yani oku tutursanız kaçamıyor. Üstüne yanmalı ok da atabiliyorsunuz. Sonra seri okun olayı da şu. İkinci şarja getirirseniz patlayan ok atıyorsunuz. Olayı bu kadar. Onun dışında başka anlatmadığım bir şey kaldı mı? Bir ürün daha vardı. Başka ürün kalmamış. Mesela bu ürünü anlatmışım. Bir tane yakın dövüş silahına ihtiyacımız var. Şimdi bu ürün ne işe yarıyor? Bu ürün tabii sadece şeyler için geçerli. Normal şey için geçerli. Alev getiren ve akıncı da işe yaramaz. Hepsini gösterelim. Yaydan başlayalım. Herhangi bir vuruş attıktan sonra direkt yan silaha geçerseniz özel bir saldırı yapıyor. Bu dediğim gibi her silahda geçerli. Akıncı da şey hariç tabii ki de. Tabanca kaldı. Tabii görev var ama görevin tabii de çok da bir olayı yok. Sadece saldırı 6 saniye boyunca 115 arttırıyor. Yani gücünüzü arttırıyor. Tüm olayı da bu kadar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.